Ya bu koku, <laughs> ben bu kokuyu çok yakından bak şey yapıyorum. Bu kendisi aşk, aşk kokusu ya.
Yardımcı olabilir miyim beyefendi? Ne bakmıştınız?
Parfüm.
Tabii, tester ister misiniz?
Olur aslında. Kaç para o tester markaları?
Testerlarımız ücretsiz beyefendi.
<laughs> Ücretsiz tester'sı. Tamam oldu o zaman. Ondan bir tane bayan için alacağım ben kendisine. Bir hediye paketi şey yapalım biz. Bir tane tester markadan.
Testerlarımız satılık değil beyefendi. Ya adı üstünde, test maksatlı. Tester, tester.
Ha, tamam o zaman şey yapayım. Bir tane ben parfüm alayım.
Tabii, nasıl bir şey olsun istersiniz?
Şimdi ben bu parfümü bir bayan için alacağım için, yani bir hanımefendiye alacağım kendisine. O yüzden böyle hani sıktığında böyle güzel bir kokusu, kalıcı bir kokusu olsun istiyorum ama yani şimdi sıktığında beni hatırlasın ama ben şimdi bunu sabah bunun yanından böyle şşt, usulca sıvıştığım zaman hani kokusu üstümde kalsın, beni hatırlamazsa bile kokusu kalsın maksadıyla şey yapıyorum.
Tamam. Hı hı. Anladım.
Yani istediğim şey aslında çok böyle kalıcı kokusu olan bir kadın şey yapmıyorum ben, anladın mı? Yani siz oradan artık şey yaparsınız.
Hı hı hı. Anlıyorum, anlıyorum. Bakın, tam da sizin gibi ruhsuz erkeklerin kadınları baştan çıkarabileceği bir parfümüm var. Buyurun.
Çok açık sözlüsünüz gerçek.
Hı hı.
Koku da vallahi gerçekten... Kaç para bu?
499 TL.
Yuvarlak 500 olmaz ya.
Tabii biz zaten para üstü olarak da tester veriyoruz. Olur.
Gerçek.
Hı.
O zaman ben bir vicdanımla baş başa kalmam lazım.
Ha, vicdanınız var yani.
Ne?
Yok, bir şey yok.
Hı. Şimdi Kemal'den ben 500 lira aldım. Bende hiç para yok. Parfüm 499 lira. Şimdi ben 499 liraya parfüm alırsam Kemal'e verdiğim sözü tutamayacağım. Yani dans sözü getiremeyeceğim. O zaman ne oluyor? Şimdi arkadaşa verdiğin sözü tutamamak, para olmadığı halde Kemal'den aldığım parayla dans sözü getirmek. Evet, şimdi baktığın zaman bu mert ve delikanlı bir adama uyar mı? Olur mu? Olmaz. Yok. Evet. Şimdi bu parfüm 500 lira mıydı?
499 TL.
O 499 ise tamam, o zaman olur. Ben kendisine alıyorum. Hediye paketi şey yapalım onu. 500 lira.
Tabii. Siz de bir erkeğin testerı gibisiniz.
Yani şimdi ben bunu iltifat olarak kabul ediyorum gerçekten. Benim 1 lira para üstü vardı. Hanımefendi.
Güzel ya, Cazibe bunu beğenir. Pembe pembe de yakışır.
Buyurun efendim. Beğendiğiniz elbisenin 36'sı varmış.
Teşekkür ederim, sağ olun. İnşallah beğenir.
Rica ederim. Buyurun.
Affedersiniz, bunun medium'u var mı?
Var, bir saniye. Affedersiniz, hemen geliyorum.
Tamam, ben bakıyorum zaten ya. Ben bakıyorum.
Vay, Kabrio Kemal'im, göbekli kelim alışverişte. Yürürüz. Ho ho ho! Selamun aleyküm.
Aleykümselam dayı, Noel Baba. Eyvallah.
Mutlu Noeller.
Sağ ol, sağ ol.
Bütün bir yıl boyunca iyi bir çocuk oldun, hediyeyi hak ettin. Söyle bakalım Keloğlanım, Keleşoğlanım, ne istersin Noel Baba'dan?
Eyvallah, eyvallah. Sağ ol, sağ ol. Ben bayağı büyüğüm yani. 30 küsur yaşında bir adamım. Hatta sonlarına geldim. Yani çoluk çocuk var böyle. Onlarla ilgilenin. Hadi abi, hadi.
Doğru. O pörtlek gözlere bakılırsa 50'den aşağı değil ama neyse. İyisi mi Noel Baba'dan sana saç çıkaran şampuanla göbek yapmayan abur cubur.
Ulan Noel Baba'nın da kılına denk geldik. Noel amca, Noel Baba bak orada çocuk var bak arkanda. Git onunla ilgilen. Hadi. Hadi abi, hadi.
Çık.
Çık derken?
Manasında. Daha Noel şarkımı söylemedim.
Şarkı mı?
Yeni yıl geliyor, şenlendi her yer.
Ha tabii tabii, hadi hadi.
Alışverişe çıkmış göbekli keller. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Böyle göbek olur mu, bu ne biçim şey? Göbeği çok, saçı yok, işte Kemal Bey. Ho ho ho.
Kemal Bey mi? Puh! Hay bin Merry Christmas. Ne oluyor lan?
Vay! Leonardo DiCaprio, iyi Noeller. Ho ho ho.
Lan oğlum senin işin gücün yok mu? Git bak orada çocuk var. Gidip çocukları eğlendirsene. Hatta sen kendine gidip Boğaz Köprüsü'nden aşağı at. Bütün dünya sevinsin.
Ne oldu?
Ne?
Olmadı mı? Yine mi başaramadık yani? Bu da mı gol değil ha? Biz ekmeğimizin peşinde koşamayacak mıyız? Santa Claus'un açtığı yoldan yürüyemeyecek miyiz biz? Ha? Neyse, sinirlenmeden bir şarkıyla gideyim bari. Sevgili dinleyiciler, bu şarkımız bütün Kemal'lere, bütün göbekli kellere gelsin. Vıy vış bu ne biçim göbek, vıy vış bu ne biçim göbek, vıy vış bu ne biçim göbek, yeme artık ekmek, vıy vış bu ne biçim göbek, vıy vış bu ne biçim göbek.
Seni var ya Demre'ye kadar döverim, Demre'ye kadar. Terbiyesiz. Tipe bak ya.
Karar verdiniz mi beyefendi?
Ha verdim şey. Yalnız bunları ayrı ayrı paketlersek çok sevinirim. Bir de kartları var. Onların kartlarını koyacağım. Bir saniye. Bu yıl başıma gelen en güzel şey olan Yahşi cazibeme. Sevdiğinle ve seveninle. Nice mutlu seneler. Evinin direği, geminin küreği.
Bu pijamanın paketine konsun. Bu da elbisenin. Yalnız bir şey rica ediyorum. Paketlerin üstüne bu elbiseninkine sarı kurdele takın. Çünkü Simge sarı baş harfinden ben oradan hatırlarım. Cazibe'ninkine de mavi kurdele takın ki karışmasın, tamam mı? Çok teşekkür ederim.
Peki beyefendi.
Sağ olun.
Tamam anladık. Mavi köşede cazibem var. Ama öbür köşede kim var? Ne olacak bu aşk üçgeni, bu göbeğinle nasıl durmadın sen? Nasıl bir insansın sen ya?
Ha konuş konuş sen az daha konuş. Şimdi oraya gelirsem köşeni görmeden nakavt olacaksın. Çık git.
Vıymış bu ne biçim göbek, vıymış bu ne biçim göbek, vıymış bu ne biçim göbek. Yeme artık.
Pijamaya sarı, elbiseye mavi kurdele demiştiniz değil mi?
Evet evet öyle dedim. Ya bu nedir ya? Böyle insanları buraya alıyorsunuz, çalıştırıyorsunuz. Ya lütfen arkadaşlar. Noel Baba'ya bak.
Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.